Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bugün şahane bir tarifim var yine. Bugün sizlere arkadaşlar bademli milföy tatlısı yapıyorum. Çok hafif, çok pratik ve bir o kadar da şahane bir lezzet oluyor arkadaşlar. Tatlı oluyor. Evet, bunun için malzemelerimizi sayalım, ardından da hemen yapımına geçelim dilerseniz. 200 gram çiğ bademimiz var. Şu şekilde. Bir yumurta sarısı var arkadaşlar. 100 gram pudra şekeri var. Evet. Yarım çay bardağı kremamız var arkadaşlar. Şu şekilde marketlerde biliyorsunuz satılan şöyle milföy hamurumuz var. 4'er adet kullanıyorum ben arkadaşlar. Öncelikle bademlerimizi rondodan çekmekle başlıyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimize katıp devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Öncelikle bademlerimizi atıyoruz. Evet, bademimizi çektik arkadaşlar. Şimdi pudra şekerini atıyoruz. Şu şekilde. Ardından da kremamızı atıyoruz arkadaşlar. Yine tekrar rondodan bunları çekiyoruz. İç harcımız hazır arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi milföyü açıyoruz arkadaşlar. Milföyümüzü pudra şekerinden açıyoruz. Evet, şu şekilde tezgahımız kuru olmasına dikkat edelim. Ardından şöyle bir miktar pudra şekeri serpelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunu öncelikle şöyle biraz yoğuruyoruz. Evet, bu şekilde. Evet, bunun pratik açma yöntemi de arkadaşlar şöyle folyodan ben şimdi göstereceğim size. Onu bu şekilde açacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi bir merdane yardımıyla açmaya devam edeceğiz. Fakat dediğim gibi öncelikle şunun arasında çok daha kolay açabilirsiniz. Evet, şöyle koyuyoruz. Çok az yine pudra şekeri döküyorum üzerine. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, milföy hamurlarımızı açtık. 4 adet ufak gelirse eğer yapacağınız tepsiye 5. adeti de ilave edebilirsiniz. 5 adetten yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde iç malzememizi koyalım.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi şöyle yaydırıyoruz arkadaşlar güzelce ne. Evet arkadaşlar, iç harcımızı yaydık. Şimdi üstüne koymaya. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, burada yapacağımız bir diğer işlemde şu şekilde tabağa koyuyoruz arkadaşlar ve fazlalıkları şu şekilde kesmiş oluyoruz. Evet, bu şekilde çatal yardımıyla kenarlarını kapattıktan sonra arkadaşlar şöyle ortasına hafiften böyle basıyoruz. Bastırıyoruz arkadaşlar şöyle. Çok fazla bastırmayın, patlamasın. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla hafiften şöyle çizikler atıyoruz. Evet, şu şekilde. Yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Şu şekilde her tarafına güzelce ne. Evet, yumurtamızı da sürdük arkadaşlar. Ardından şöyle yine pudra şekerimizi serpiyoruz üzerine. Evet, bu miktar yeterli olacaktır arkadaşlar. Uygun bir tepsimize koyup fırının en alt tabanında 220 derecelik fırında 15 dakika pişirmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şu şekilde harika oldu. Evet, bir 10 dakika 15 dakika dinlensin, ardından sunuma geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımızı dinlendirdik. Şu şekilde gördüğünüz gibi harika olmuş arkadaşlar. Evet. Şimdi tadına bakalım. Harika arkadaşlar, mükemmel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok pratik. Dediğim gibi çok zaman almayan bir tatlı. Mutlaka denemenizi istiyorum. Harikulade olmuş. Bademli milföy tatlımızı yaptık. Bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.